Çok da güleçtir aslında. İçleri de fıkır fıkırdır. Mutfağa kimi kıstırabilirse ona orada tekrar anlatır kahveyi içerken. Bir oğlak annesiyle büyümek, bir askeri nizamda büyümek demektir. Evet, siz bir proje çocuksunuz. Akrep annesinin mesafesini fazla açmanız biraz zor. Farklılardır, tatlılardır, rengarenklerdir. Yay annesi kadar eğlenceli bir anne mi var? En mükemmeli benim çocuğum. En iyisini ben yaptım. Siz affetseniz yengeç annesi affetmez. Bir terazi annesiyle büyümek. Teraziler ne ister? Aman huzursuzluk çıkmasın, ağzımızın tadı kaçmasın. Güzel güzel anlatıyorum evladım, beni dinle, yeter artık yaramazlık da yapma ama yeter artık çocuğum. Hadi bakayım çay içeceğim, kahve içeceğim ben arkadaşlarımla annesidir. Sosyalliğinden de geri kalmaz, nezaketini de bozmaz, sizi güzel güzel giydirir, aklar, paklar, öyle dışarılara yollar. Yani hem kendisi sosyaldir hem de çocuğun sosyal olmasını ister. Öyle evde sürekli oturan çocuktan da çok hoşlanmaz. Hadi çık bakalım yavrum birazcık gez diye size böyle bahanelerle büyütmüş olabilir. Çünkü kendi gezmesini planlayacaktır o sırada. Eğer zaten bir terazi annesinin de gönlünü almak istiyorsanız ona iki güzel cümle yetecektir. O çünkü estetiği duyarken de yaşamayı seviyor. Anneciğim, güzel anneciğim, güzel bakışlı anneciğim şeklinde eğer ona hoş cümleler kurarsanız onun için yeterli olacaktır. Terazi annesi evde öyle çok bağıran çocuklardan hoşlanmaz. Zaten tabii ki <laughs> hoşlanabilir. Ama sessizlik olsun ister. Mümkün mertebe hep beraber oturalım, sessiz sessiz şöyle bir klasik müzik dinleyelim. Lütfen artık herkes sussun diyen annelerimiz genellikle terazi burcu olabilir. O hayatın sakinliğini, tatlılığını her yerde devam ettirmek isteyecektir. Yazın sahile, denize gitseniz de yavaş yavaş, minnoş minnoş, estetik estetik yüzün isteyecektir. Çocuğunu bu yüzden de estetiğe dair hangi okullar varsa en baştan, çok küçükten hemen gönderecektir. Bale ise bale, artistik yüzme ise artistik yüzme, koşuysa güzel koşu <laughs> şeklinde kurslar bulacaktır. Ve bir terazi annesi size böyle yaklaşacaktır. Başak anneleri, Başak anneleri, Başak anneleri. Çok okur, çok bilir, hem gezer hem öğrenir Başak anneleri. Çocuğunu da çok bilsin ister. Ona kitapları sıfır yaşından itibaren stoklar. Bütün bilgisini de aktarmak ister. Zaten çok da konuşur bu yüzden. Sürekli konuşur. Şöyle bir anne modelidir Başak annesi. Hani böyle daha bir aylıkken, yani daha tam bebek kafasını tutamıyorken bile ona dünyadaki derin felsefeleri yavaş yavaş anlatmaya başlayacaktır. Bak şimdi kafanı tutamıyorsun ama aslında baktığımızda yer çekiminden insanın ruhsal yolculuğuna gibi cümlelerle sizi büyüten annedir Başak annesi. Çok da güleçtir aslında. İçleri de fıkır fıkırdır. Böyle sıkıcı bilgilerden bahsetmiyorum. Onun için bilgi eğlenceli olduğu için magazin de bir bilgidir. Bunu bulunca da size hemen arayıp söyleyebilir yetişkinliğinizde. Başak annelerinden sıkılmanız çok zor aslında. Çünkü sürekli bir bilgi, Bir yenilik, bir haber çok meraklıdır. Kurs kurs gezer, Başak anneleri de gezer. Nerede ne var öğrenir. Onu da aktarmak ister. Eve gelir, herkese anlatır. Önce tek tek anlatır, sonra yemekte hep birlikte tekrar bir daha anlatır. Hiç olmamış gibi gece tekrar mutfağa kimi kıstırabilirse ona orada tekrar anlatır kahveyi içerken. Başak anneleri fıkır fıkırdır, çok tatlıdır. Sevgiler. Oğlak anneleri. Helikopter ne ki? Tank, tüfek, Allah ne verdiyse <laughs> hepsidir oğlak anneleri. Yani bir oğlak burcu anne zaten olması gereken tam listeyle, daha belki de doğuma giderken, daha da belki de planlarken, belki de hatta hayatında partneri bile yokken o onu planlamıştır, dizmiştir, düşünmüştür. Bir çocuğum olursa yarın bir gün ben bunu hangi teorilerle, hangi bilgilerle büyüteyim diye kurslarına on sekiz yaşında gitmeye başlamış olabilir. Eğer böyle bir düşüncesi varsa ileriki zamanlarda. Bir oğlak annesiyle büyümek, bir askeri nizamda büyümek demektir. Her şeyiniz bellidir. Evet, siz bir proje çocuksunuz. Kesinlikle bunu bırakmayacaktır. Elinde to do listiyle siz otuz sekiz yaşına da gelseniz size her sabah bunu hatırlatacaktır. Yaptın mı, ettin mi, buldun mu, gittin mi? Bu şekilde ilgisini ve sevgisini belli eder oğlak anneleri ama çok da dürüsttür. Çok da objektiftir. Yani siz ona <laughs> beş yaşında bile olmamış tabii ki haliyle bir resim gösterdiğinizde hani anneciğim olmuş mu? Oğlak annesi şöyle diyebilir. Yani çok da olmamış çünkü niye olmamış biliyor musun? Bunu zaten Picasso gibi böyle bir kıyasla size olan dürüst iletişimini çok erken başlatacaktır. Ama ömür boyu da bir dürüstlük sürecektir. Bu da sizin içinizi rahatlatabilir eğer dürüstlükten hoşlanıyorsanız. Akrep anneleri dokunmadan, sesini duymadan, yavrusunu koklamadan bir gün dahi geçirmek istemez. İsterse yavrusu kırk yaşında olsun. Arar, sorar, gider, sarılır, bakar, doyar, doyurur. Akrep annesinin mesafesini fazla açmanız biraz zor. Yani nerede olursa olsun o uzakları aşıp tekrar yanınıza gelecektir. Gelmek isteyecektir. Gelmeyi hep planlayacaktır. Wi-Fi alanından çıkınca çok hoşuna gitmiyor akrep annelerinin. Hiçbir şey yapamasa sesini duyması gerekiyor. Yani iletişimde kalması gerekiyor. Sezgisel de bir burç olduğu için tabii akrep o sanki sezgi alanından çıkmış gibi hissediyor. Bu sefer sürekli onu düşünüyor. Yani görmeyi düşünüyor. Çocuğunu görmeyi düşünüyor. Yani akrep annelerinin şöyle bir kol mesafesinde olun yeterli. Sesinizi de duysun, size de dokunsun, görsün, baksın, beraber oturun aynı koltukta. Hiç kalkmayın istiyorlar aslında. Bol bol aranması gereken bir burçtur akrep annesi. Bir balık annesi nasıl olur? Kendi bir dünyası vardır be. Evdeki kimseyle de çok da hani onlar orada bir şeyler konuşur, salonda bir olaylar olur. O kendi dünyasında kim bilir efendim nerelerdedir, nerelerdedir. Sizi de öyle fazla darlamaz balık annesi. İşte bir fal mal kapanırsa belki biraz ilgisini çekebilir. <laughs> Mistik dünyalar. Onun dışında size daha çok hislerinizi soracaktır, rüyalarınızı soracaktır. Sizin spiritüel varlığınızla daha çok ilgilenecektir. Bir balık annesi daha çok arkadaş gibi aslında yaklaşacaktır size. Sizden de çok öğrenecek şeyleri vardır gibi yaklaşabilir. Çünkü böyle enerjileri birazcık daha çocuksu kalabilir. Onların daha böyle derin dünyayı anlama sezgileriyle kendi hayal alemlerinde oldukları için hani böyle hayatın çok böyle gerçekleriyle ilgili aman da işte ben size şurayı kapatın demedim mi, hani bu çöp atılacaktı gibi değil de sizinle birlikte yaptığı derin üç saatlik sohbetler üzerine gördüğü, sizle konuştuğu bir konuyla ilgili gördüğü bir rüya onu daha etkileyecektir. O yüzden ertesi gün gelip merakla size bunu sorabilir, sizden anlatmanızı isteyebilir gibi daha böyle tatlı, minnoş bir iletişimle büyümüş olabilirsiniz. Kova burcu anneleri, nanoteknolojik anneler, A I'ya kafa atan anneler. Herhalde yasakların en işlemediği burçlardan bir tanesi Kova. Bu saatte bu izlenmez, şimdi yatağa yok efendim bilmem ne falan gibi bir yerden muhtemelen bakmıyordur. O daha ziyade dünyayı nasıl algıladığınızla, yeni bir şeyler keşfetmenizle ilgili olacağı için tablet mi? Tamam tamam. Gidelim de en son modelini alıverelim. Öğren onun içinden bir şeyler. Kendisine de sorulsun ister, İnternette de sorun ister. Yani hem iletişimdedir hem de sizin iletişim ağınızı genişletmeniz için elinden geleni yapacaktır diye tahmin ediyorum. Kova annesiyle çok rahat uzaylı teorileri, Illuminatiler, apokaliptik gerçekler şeklinde her şeyi konuşabilirsiniz. Böyle değişik fırfırlı konuları konuşabileceğiniz bir anne burcudur kendisi. Algısı çok geniş ve açık olduğu için sizin vereceğiniz dünyaya veya uzaya dair herhangi bir enteresan bilgi çok hoşuna gidecektir. Birkaç gün sonra hemen araştırıp geri gelecektir ve bunu konuşmaya devam edecektir. Aslında çok cümleli bir anne değildir yani, hani az ve öz diyebiliriz. Daha çok o derinden düşünmeyi, algılamayı, gözlemlemeyi sever. Sonra üzerine konuştuğunda da net bir şekilde kendisini belirtir ve ortamdan cool bir şekilde çıkar gider. Bir de kova anneleriyle ilgili çok kendilerine has olduklarını düşünüyorum. Kendilerini ifade ediş biçimlerini. Yani böyle farklı giyimden tutun, kendine has bir aurası, evin içinde kendi özelliğini ilan eden bir anne modeli gibi düşünebiliriz. Farklılardır, tatlılardır, rengarenklerdir. İkizler Burcu annenin en büyük avantajı, onun çocuğu olarak yani, sizi istese de çok darlayamaz. Niye biliyor musunuz? Çünkü fikir değiştiriyor. Yani bugün size hadi bakayım ödevini yaptın mı demiştir. Yarın oldu, hadi bakalım gezmeye gidiyoruz diyebilir. Şimdi birazdan hadi bakalım banyo zamanı demiştir. beş dakika sonra aman boş ver ya gel misafirliğe gidelim ben de daraldım zaten demiş olabilir. Bir ikizler annesiyle böyle bir çocukluk geçirmek bence eğlenceli ve avantajlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir konuda çok direten, çok sabit bir fikirde bulunmadığı için size karşı da yöntemi öyle olacaktır. O yüzden eğlenceli. İkizler annesi dedikoduya meraklıdır. Aa, magazin sever. O ne yapmış, bu kim ne yapmış falan. Bir sürü arkadaşı olduğunu tahmin ediyorum yani ikizler annelerinin. O yüzden Evde böyle bol arkadaşlı, bol sohbetli günlere şahit olmuş olabilirsiniz. Ayrıca bir ikizler annesiyle büyümek birazcık şey açısından da eğlenceli. Siz daha küçükken bile e, size yetişkinmiş gibi davranabilir. Öyle bir beklenti, öyle bir iletişim diliyle. Çünkü kendisi Merküryen olduğu için o iletişim şeklini çok böyle çocuksulaştırmayı pek tercih etmemiş olabilir. Yaşlarınıza göre daha akıllı, daha fikirli, daha uslu bir tip olmuş olabilirsiniz. Bunu ikizler annenize borçlu olmuş olabilirsiniz. Yay anneleri, tatlı anneler. Yay annesini evde bulasınız ki evde kalsın. <laughs> Herhalde çocukluk anılarınızın büyük bir kısmında yay annesi Avustralya'da, Mersin'de, Adana'da olduğunu tahmin ediyorum. Siz de biraz daha fıtı fıtı yürümeye başlayınca sizi de alıp ver elini Erzincan, ver elini Antalya şeklinde gezmedik yer bırakmamıştır. Yay annesi kadar eğlenceli bir anne mi var? Vardır elbette. <laughs> Bütün anneler eğlencelidir ama yay anneleri gerçekten öyle hayatı yaşamaya hakkını veren, ne size çok yetişkin gibi davranan, ne çocuk gibi davranan, birlikte eğlenen ya oyuncu, oyuncu, oyuncu. Ruh hali oyuncu yani. Bundan daha tatlı bir özellik olabilir mi? Muhtemelen sıfır yaşınızdan itibaren sizle her anlamda oyun oynamaya başlamıştır. Yetişkinliğinizde de hala sizle ufak ufak oyunlar, böyle küçük anne çocuk arasındaki o flörtler, o şakalaşmaları sürdürüyordur. Bunları çok sever. Hadi anneciğim gel bir şöyle güzel bir yerde yemeğe gidelim dediğiniz mi zaten gözlerinden kalp bile çıkabilir. Böyle ufak şeylerle hemen zaten mutlu olan bir annedir ya yay annesi. Yay annesini mutlu etmekten kolay ne var acaba? Hiçbir şey olmasa bir kahve yapıp güzel bir sohbetle o sanki dünyanın en güzel şeyini yapıyormuş gibi keyfini çıkartır. Size de öyle hissettirir. Çok şahanedir. Boğa anneleri. Hem dokunmatik, hem besleyen büyüten, hem gözüm üstünde, hem kontrolcü, hem inatçı, hem otoriter, hem biraz şen şakrak gibi ama sınırları kesinlikle çok önemli. Vallahi boğa annesi çok avantaj olduğu kadar bir o kadar da zor demeyeyim ama çok da kolay. Böyle aman biz de çok rahat büyüdük annesi değildir. Ama işte bu ne avantaj verir? Her şeyinizle ilgilidir. Boğa annesi sizin her şeyinizi bilir. Bilmediği yerde hisseder, hissetmediği yerde düşünür, oldurur, yaratır, bulur. Böyle bir annedir boğa annesi. Sizin yediğinizden, içtiğinizden, gittiğiniz yerlerden, gezdiğiniz şeylerden, eğlencenizden, dersinizden, şuyunuzdan, buyunuzdan her şeyi, her şeyi haberdar eder. Bunları konuşur, konuşmayı da sever, sosyaldir, sizin de konuşmanızı ister. E bunlar size büyüyünce ne kadar? Tabii ki bilgi, donanım, görgü, daha zaten ne katılır yani. Ama boğa anneleri çok tatlıdır. Boğa annesinin öyle kızdığını önce o gözünden anladığınız anne tipidir.
Böyle bir önce bir derin bakar. Yani bak birazdan hafiften sinirleneceğim yavrum. Sana şu anda derinden bakıyorum, beni anla. Ben de kızmak istemem bakışlarıyla önce bir bakar, bakar, bakar. Sonra böyle ayağa doğru kalkıp bir şey söyleyecekken muhtemelen zaten yok oldunuz çoktan. Boğanın da bir tık siniri meşhurdur. Ama sadece lafta sözde. Ondan sonra bir sarıldınız mı zaten her şey geçiverir. En mükemmeli benim çocuğum, en iyisini ben yaptım dır aslan anneleri. <laughs> Aslan anneleri diğer annelerle yarıştadır. Sizinle bir alıp veremediği yok yavrusu olarak. O zaten elinden gelenin en iyisini yapmıştır. Sizden de en iyisini beklemiştir. Evde zaten siz bunun fırfırını yemişsinizdir. Ama dışarıda sizi asla satmaz. Dışarıda çocuğuyla övünürken Allah artık koltuklar kabarır kabarır kabarırsa en iyisi, en iyisi bende. Ben yaptım. Benim çocuğum, onu böyle okuttum, şöyle yaptım, böyle süsledim. Ay bir yürüdü, inanılmaz yürüdü gibi aslan annesidir o. Dışından söylemese bile hep içinden bir mukayeseyle benimki daha iyi. Benimki kesinlikle daha iyi. Çünkü niye ben yaptım gibi böyle bir anne modelidir. E, övünmek de yeri tabii ki kendi yaptı. Doğrudur. Aslan anneleri sizinle herhangi bir şey yoktur. Diğer annelerledir onun mevzusu. Bir aslan annesiyle büyümek de tabii ki de çok da kolay olmayabilir. Çünkü nedir? Aslanın kükrediği yerde sizin lafınız sözünüz nereye geçe? Kimseyi de dinlemez. Hiç kimseyi dinlemez evde. Kendi bildiğini okuyacaktır. Okumuştur da muhtemelen. Siz de onun uygun gördüğü şekliyle <laughs> bir yerlere gelmişsinizdir. Keyfini çıkarın. Yengeç annesi tam bir love bombing annesidir. Tam anlamıyla. Ama tabii bunu yavrusuna yaptığı için çok da bir sıkıntı olmaz. Love'dır, bombing'tir, <laughs> love bombing'tir. İkisi bir aradadır. Love'dır ya. Yengecin sevme kapasitesini düşünün. Bir de çocuğunu sevme kapasitesi. Feda ise feda, cefa ise cefa. Ah benim yavrum şöyle öpeyim, sen benim böyle yavrum şeklinde bir ömür böyle geçecektir. Yengeç size sofralar mı kurmaz? Yengeç annesi sizi besler, büyütür, yıkar, tarar, en özenir, duygu halinizi anlar. Siz bir kere üzülseniz o beş kere üzülür. Siz bir kere umutlansanız o beş kere umutlanır. Yani duyguyu da derin yaşar. Yengeç annesi çok derindir. Sizin T ortaokulda yaşadığınız üzücü bir basketbol anınızı yıllar sonra siz otuz beş yaşındayken bile o hala balkonda böyle kahve sigara yaparken düşünüyor olabilir. Benim çocuğumu üzdüler, benim çocuğumu yordular diye. Siz affetseniz yengeç annesi affetmez. Öyle de bir annedir. Çocuğunu tam kalbinin ortasına koyar. Ömür boyu da oradan bir yere çıkarmaz. Koç annesi, koç anneleri Koç annelerimiz. Benim de annem bir koç. Ona buradan selam olsun. Ama hiç de kolay değildi be he anne. Sen ne demek istediğimi biliyorsun. Arkadaşlar koç annesi kadar yani. Evet koç inatçıdır ama koç annesi de inatçıdır. Yani siz hadi bakayım onun bir evet dediğine hayır deyin, hayır dediğine evet deyin, şovu izleyin. Bir de aslında boş inat yapmıyor. Koç anneleri zekidir ha. Donanımlıdır, bilgilidir. Akılla zaten yani geliyor. Size öyle boş yaparak gelmiyor. O yüzden e siz de çocuk halinizde hayır ek, ük, kek, kük ama bu yüzden derken bütün o donanımıyla, bilgisiyle, şusuyla, busuyla bir de mecbur kabul ediyorsunuz. Yani yapacak bir şey yok ki. Yani koç annesinin yazdığı senaryo neyse onu oynamanız sizin kader mahkumluğu gibi düşünün yani. Göreviniz de artık onu yaptınız ömür boyunca gibi bakabilirsiniz. Bir koç annesini sakın olun ki tabii ki size sinirlendirmeyi, siz delirdiniz mi? Karşınıza bir koç annesi alınır mı hiç yani? Çünkü inatsa inat, sabırsa sabır. Öyle olduğu yerde böyle bekler. Siz artık böyle Allah'ım tamam vazgeçtim ya, tamam her şeyimden vazgeçtim, yeter ki gel sarılalım falan noktasına gelene kadar hiçbir şey yapmasa bile o böyle durduğu yerde durarak sizi vazgeçirecektir. Bütün her şeyden vazgeçirecektir. Vallahi ben bu kadar dediğim dedik çaldığım düdük başka da bir burç annesi bilmiyorum. Ama iyi ki de öyleler. Ne yapıyorlarsa bence doğru bildikleri için yapıyorlar. Bir de öyle bir durum var bu arada. Doğrusunu da biliyorlar. O yüzden de en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Çünkü siz onun biricik yavrususunuz. İyi ki varlar.